Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine hayat bilgisi dersimizin çok güzel konularından bir tanesiyle karşınızdayız. Sorumluluklarım ve ortak kullanım alanlarımız. Bakalım buralarda neler yapacağız? Buralarda hangi sorumluluklarımız var? Merak ediyoruz gerçekten diyoruz ve hemen nereye gidiyoruz sevgili arkadaşlar? Tabii ki de sevgili Tonguç'a. Aa, harikasın Tonguç. Yüksek ihtimal yarın okulu var ve kendi ders programına bakarak neyi hazırlıyor? Tabii ki de çantasını hazırlıyor. Gerekli olmayan hiçbir şeyi koymuyor. Ders programında sadece ne gerekliyse onu koyuyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten bu detay da önemli. Çok böyle sırtımıza ağır yükler taşımamalıyız değil mi? Özellikle büyüme çağındayız. Boyumuz uzuyor. Kambur olmamak için çantamızda sadece gerekli olan materyallerimizi, malzemelerimizi koyarsak çok güzel bir şekilde hem hafif olur, hem ağır olmaz, hem de güzel bir şekilde yürüyebiliriz sevgili arkadaşlar diyoruz. Ders programımıza lütfen dikkat edelim. Sağ ol sevgili Tonguç burada bize bir hatırlatma yaptığın için. Ve nereye gidiyoruz? Tam. Tabii ki de 3. sınıf Mayıs ayına programına. Evet, arkadan çok güzel böyle bir güneş ışığı geliyor. Artık yaza çok az kaldı değil mi? Güzel bir ay içerisindeyiz. Peki bizler bugün neredeyiz? 2 Mayıs Salı saat kaçta? Oo, 17.30 her zaman olduğu gibi tabii ki de karşınızdayız sevgili arkadaşlar diyoruz. <laughs> Peki bu programı ne yapıyorsunuz? Aşağıdan açıklamalar kısmını indirip bizleri ne yapabilirsiniz? Daha düzenli, planlı, programlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Bunları yapmışken şöyle bol bol like, abone ol ve zil sesi tuşuna basarsanız bizler ne yaparsak, kanala ne yüklersek yükleyelim hızlı bir şekilde haberiniz olacak ve derslerinizi hiçbir zaman kaçırmamış olacaksınız diyoruz. Hemen ödevlerimizi unutmayalım. Zoru bankamı hemen alıyorum. H22 testine hemen koşuyorum. Ödevlerim de çok önemli değil mi? Bu kitaplar bizim başucu kitaplarımız. Dolayısıyla hemen en yakın kırtasiyeden gidip ulaşabiliriz sevgili arkadaşlar. Hoppa, evet, işte buralarda bizim sorularımız var. Bol bol görselli, bol bol renkli, çok uzun olmayan, sizi sıkmayan, gerçekten böyle özet sorularımız var. Dolayısıyla hızlı bir şekilde konuyu çok güzel tekrar edebilirsiniz. Soru bankamıza en yakın kırtasiyeden gidip ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarımız diyoruz. Ve hemen programımızı kenara alıyoruz. Neler var Tonguç, anlat bakalım bizlere diyoruz. Tam. Evdeki ve okuldaki sorumluluklarımızın neler olduğunu ve ortak kullanım alanlarımızı öğrenecekmişiz. Gerçekten merak ediyoruz. Bugün konumuz biraz yoğun. Dolayısıyla ne yapalım? Hemen başlayalım. Geçemedik. Geçtik. Sorumluluklarımız. Evet değil mi? Herkesin belirli başlı sorumlulukları var. Yani yapması gereken davranışları var değil mi sevgili arkadaşlar? Bu kısım gerçekten önemli. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar diye başlamış Tonguç. Bakalım ne anlatıyor bizlere. 3. sınıf öğrencisi olarak evet bu kısım önemli.
Değil mi? Neden sevgili arkadaşlar? Bu da çok önemli. Yaşımıza uygun sorumluluklar yapmalıyız, değil mi? Mesela şu an bir ocağı açıp çok böyle büyük meşakkatli bir yemek yapabilir miyiz? Hayır. O çünkü bizim yaşımıza uygun değil. Ama gidip çantamıza ders programımıza uygun olarak ders materyallerimizi koyabiliriz. Evet, koyabiliriz. O bizim yaşımıza uygun. İşte burada 3. sınıf öğrencisi olarak özellikle belirtmemizin bir nedeni var. Yaşımıza uygun. Hem okulda hem de evde yapmamız gereken görevlerimiz ve sorumluluklarımız vardır. Haydi hazırsanız bunları öğrenmeye başlayalım diyoruz sevgili arkadaşlar. Evdeki sorumluluklarımız. İlk olarak evdeki sorumluluklarımızdan başlayalım diyor sevgili Tonguç. Peki hoppa hay hay hemen başlayalım. Evlerimizde ailemizle birlikte yaşıyoruz. Ailelerimiz bizim güvende ve huzurlu olmamız için ellerinden geleni yapıyorlar, değil mi sevgili arkadaşlar? Bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyorlar aynı zamanda. Bunun dışında evimizin temizliği ve yemek yapma işlerini de onlar yapıyorlar. Ama tabii ki de bizler ne yapabiliriz onlara? İşte tabak taşıyabiliriz, tabak taşıma, masayı kaldırma, masayı kaldırma. Örneğin küçük bir kardeşimiz vardır. Peçeteleri yere atmıştır sofra esnasında, yemek esnasında onları toplayıp çöpe atabiliriz, değil mi? Yani küçük küçük böyle işlere yardım edebiliriz. Ekmekleri masaya taşıyabiliriz ya da ekmek sepeti artık bitmiştir, gidip tekrar ekmek koyabiliriz gibi ailemize böyle küçük işlerde yardım ederek onları da yüklerini aslında hafifletip mutlu edebiliriz. Ya da kendi odamızdaki dağıttığımız oyuncaklarımızı, ders materyallerimizi, ödev yapmışızdır, çok silmişizdir, silgi çöpleri olmuştur. Hafif onları şöyle ıslak mendille alabiliriz. Mesela bunlar küçük örneklerimiz ama ailemizi inanın çok ama çok mutlu edecek davranışlar. Oo, evdeki sorumluluklarımız neler olabiliyor diye. Hay Allah, şu sayfayı yazmasaydık keşke. O zaman şöyle sözel olarak söylediklerimize hemen başlayalım. Bir, mesela silgi çöplerimizi toplayabiliriz. Sonra 2, başka ne olabilir? Oyuncaklarımızı ve yatağımızı, değil mi? Yatağımızın üzerine ince bir örtüyle çok kolay bir şekilde kapatabiliriz. Yatağımızı toplayabiliriz.
3. Mesela evcil hayvanımız vardır. Evcil hayvanımızı besleyebiliriz. Evcil hayvanımızı besleyebiliriz. 4-5 tane yazalım yeterli. Başka çantamızı ayarlayabiliriz değil mi? Bunu evde yapıyoruz çünkü. Çantamızı ayarlayabiliriz. 5 son olarak masayı kurarken ve toplarken yardım edebiliriz. Harikasınız sevgili arkadaşlar ve 5 tane evdeki sorumluluklarımızı anlatmış olduk. Bu şekilde hemen gidelim. Evdeki sorumluluklarımı örneklendiriyorum. Bakalım Tonguç neler örneklendirmiş? Odamı toplamak. Evet, bundan bahsetmiştik. Oyuncaklarımız ne yapmış olabilir? Dökülmüş olabilir. Yanlarda böyle kalemlerimiz, boya kalemlerimiz, kağıtlarımız değil mi? Bunlar etrafa saçılmış olabilir. Kütüphanemiz belki okuma kitaplarımız dağılmış olabilir. Onları hızlı bir şekilde güzelce toparlayabiliriz. Evcil hayvanımı beslemek. Evet, balığımız olabilir. Evde kedimiz, köpeğimiz olabilir değil mi? Bir kuşumuz olabilir. Onların böyle kafeslerini besleyebiliriz. Onları temizleyebiliriz. Sonrasında sular verebiliriz. Mamalarını verebiliriz değil mi? Ya da bitki, mesela annemizin baktığı bir bitki vardır. Anne hayır hayır bugün ben sulamak istiyorum. Sana yardım etmek istiyorum. Ver elindeki bardağı ya da neyse artık neyse nasıl koyuluyorsa bizler annemizin yardımıyla güzel bir şekilde koyabiliriz. Sofra hazırlamaya yardım ne yapabiliriz? Edebiliriz. Tabak götürebiliriz, bardak götürebiliriz, ekmek sepetini götürebiliriz. Yine bunları toplarken ailemize güzel bir şekilde yardım edebilir. Aslında sorumluluklarımızı ne yapabiliriz? Paylaşıp milli şöyle güzel, hatta böyle milli değil mi bayramlarda anlatmıştık ya, geçen yıllarda da geçen derslerde şöyle milli beraberlik, yani evde aslında ne yapıyoruz? Beraberlik duygularımızı güçlendiriyoruz. Peki okuldaki sorumluluklarımız neler olabilir? Şimdi sırada okuldaki sorumluluklarımız var diyor sevgili Tonguç. Okulda sınıfımıza tam zamanında girmek. Gerçekten öyle. Örneğin ders 9'da mı başlıyor? Yani 9.30'da artık derse gidilmez sevgili arkadaşlar. Dersi bölüyoruz. Öğretmenimiz tam böyle derse odaklandı. Pat diye kapıyı açıyoruz. Geç kağıdı almak zorunda kalıyoruz. Erken yatacağız, erken kalkacağız ve okula tam zamanında gideceğiz değil mi? Dersimize uygun tekrar tekrar söylüyoruz bunları. Ders materyallerimizi çıkarmak. Hem evde doğru hazırlayacağız. Örneğin Türkçe dersi de hayat bilgisi dersi, hayat bilgisi kitabımızı ve hayat bilgisi defterimizi ne yapacağız? Masamızın üzerinde öğretmenimiz gelmeden hazır etmemiz gerekiyor. Çünkü ders programı belli. Artık okuma yazmayı biliyoruz. Dolayısıyla öğretmenimiz gelmeden hazırlayalım ki hızlı bir şekilde derse girişimiz olabilsin diyoruz sevgili arkadaşlar. Dersimizi güzel bir şekilde dinlemek ve ödevlerimizi gerçekten ama gerçekten tam zamanında yapmak çok önemli.
Ödevler biliyorsunuz evlerde bizim tekrarlarımız. Okulda ne öğreniyorsak eve gidip onları tekrar ediyoruz. Peki neyle tekrar ediyoruz? Tabii ki de ödevlerle. Dolayısıyla bunları tam zamanla teslim edersek çok güzel böyle tam öğrenme yapmış oluruz diyoruz. Peki nereye gidelim? Hoppa, geçemedik, geçemedik. He? Okuldaki sorumluluklarım. Şunu mutlaka yazalım. Okuduk ama derse tam zamanında gelmek. Derse tam zamanında gelmek. Okul eşyalarına, bu da çok önemli. Okul eşyalarına zarar vermemek, değil mi? Yani onları korumak çok önemli sevgili arkadaşlar. Sonrasında ne olabilir? Tuvaletlerimizi temiz tutmak. Çünkü onlar ortak kullanım alanları. Birazdan o konuya da değineceğiz. Tuvaletleri temiz tutmak. 4. Başka ne olabilir sevgili arkadaşlar? Okulda ne gibi sorumluluklarımız var? Ders materyallerini çıkartmayı zaten söyledik. Yerlere çöp atmamak, değil mi? Yerlere çöp atmamak. 5. Arkadaşlarımızı ya da arkadaşlarımızla güzel geçinmek. Harikasınız. Bunlar bizim önemli sorumluluklarımızdan diyoruz. Haydi bakalım geçelim. 3. sınıfa giden Tonguç hangi sorumlulukları yapabilir? Evet, güzel bir tekrar sorumuz şimdi. Kitap okumaya 3. sınıfa gidiyor. Ne yapmış sevgili Tonguç? Artık okuma yazmayı öğrenmiş. Güzel bir şekilde bunları da pekiştirmek önemli. Tek başına kitabını sesli ya da sessiz okuyabilir. Yemek yapma. Hayır. Ocak kullanımı şu an tehlikeli olabilir. Yüksek dolaplarda tencereler bulunabilir. Kesici aletler var. Çatal, bıçak değil mi bunlar? Tehlikeli. Dolayısıyla bunları yapmıyoruz. Temizlik yapma. Bunu yapabilir ama şöyle yapabilir. Belki odasının tozunu alabilir. Oyuncaklarının kirini alabilir, değil mi? Bunlar önemli. Oyuncaklarını toplama yapabilir dedik. Ödevlerini yapma. Evet, 3. sınıf öğrencisi artık tek başına ne yapacak sevgili arkadaşlar? Ödevlerini yapmalı diyoruz. Yatağını toplama. Evet, sevgili Tonguç artık yatağını toplayabilir. Çantasını hazırlama. Kesinlikle öyle. Ekmek alma. Ekmek de alınabilir artık. Yüksek ihtimal evlerinizin yakınlarında zaten bir bakkal, bir market olabilir. Belki ailemiz bize balkondan bakabilir, kapıdan bakabilir. Hemen gidip ekmeğimizi alabiliriz. Araba kullanma? Hayır. Ehliyet yok zaten sevgili Tonguç. Aa, ne yaptın sen de? Çamaşır yıkama? Hayır diyelim. Çünkü deterjanlar 3. sınıf öğrencisi için ne olabilir? Tehlikeli olabilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla çamaşır yıkayamayız. Çöpleri çöp kutusuna atma. Evet, değil mi? Her evde mutlaka bir çöp kutusu var zaten. Çöpleri nereye atıyoruz? Hop oraya atıyoruz diyoruz. Ortak kullanım alanları. Hadi bakalım şimdi aslında okuldaki sorumluluklarımızı sayarken birçok sorumluluğun içerisinde ortak alanlardan bahsettik. Örneğin tuvaletler dedik. Örneğin okul bahçesi, okul koridorları, bunların hepsi nedir? Ortak kullanım alanları. Peki buralarda neler yapacağız? Hadi gelin sevgili Tonguç bize anlatsın. Ortak kullanım alanları. Kullandığımız alanların dışında bağımsız kalan, ortaklaşa, yani herkes kullanabilir, açık olan alanlara ortak kullanım alanları diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu alanları kurallarına uygun bir şekilde kullanırsak bizden sonra gelen kişiler de ne bulacak orayı? Temiz ve sağlam bulacak. Yani onları yerlerde böyle çöp atarak bırakmayacağız ya da herhangi bir yere kırıp çıkmayacağız. Neden? Bizden sonra belki tekrar da biz de gidebiliriz. Yani kırık bir şeyi görürsek sizce kullanma olasılığımız var mıdır? Hayır, yok tabii ki de. Ortak kullanım alanlarımız neler olabilir? Örneğin AVM'ler, mesela parklar değil mi? Ya da luna parklar. Mesela okul bahçesi. En önemlisi tuvaletler. Şimdi tuvaletleri ekstra temiz bırakmalıyız ki mikrop vesaire kapmayalım değil mi? Mesela asansörler. Ne olabilir başka? Marketler bile ortak kullanım alanları, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Çünkü çok kez oraya ne yapıyoruz? Girip çıkıyoruz. Eğer biz markete pis bırakırsak ne olacak? Belki orayı temizlemeye bir görevli arkadaşın vakti yetmeyecek ya da gözükmeyecek. Ne olacak? Bizden sonra gelen bir arkadaşımız ne bulacak orayı? Tabii ki de pis bulacak. Sizce doğru bir <laughs> davranış mı? Hayır diyoruz ve nereye gidiyoruz? Pekiştirmeli soruya. Aşağıdaki görsellerde yer alan ortak kullanım alanlarının isimlerini yazabilir misiniz? Haydi bakalım hemen yazıyoruz. Ne olabilir burası? Tabii ki de ev. Evimiz ortak kullanım alanımız değil mi sevgili arkadaşlar? Yani tuvaletimizi tekrar annemiz, babamız, kardeşimiz kullanmıyor mu? Odamıza tekrar annemiz, babamız, kardeşimiz giremez mi? Değil mi? Mutfağımız, koridorumuz, hatta şu evlerin o ilk giriş, apartmanların ilk girişi var ya, hatta bütün merdivenleri hepsi ortak kullanım alanı. Dolayısıyla gerçekten çok biraz düşünceli ve anlayışlı olmamız gerekiyor bu konularda. Okul. Hele okul çok büyük bir sosyal çevre, çok fazla kalabalık bir grup var. Dolayısıyla o kadar arkadaşımızın yani belki bir Çöp atmıştır. O çöpüne yetişmek gerçekten imkansız olabiliyor. Ama herkes bilinçli olursa ne olacak sevgili arkadaşlar? Çok güzel, temiz bir şekilde bulacağız. Servis, evet bunu da unutmayalım. Serviste çok fazla arkadaşımız okula gidip geliyor. Oradaki koltuklarımıza sahip çıkacağız. Onları koruyacağız. Emniyet kemerlerimizi kırmayacağız. Onlara güzel davranacağız, değil mi sevgili arkadaşlar? Önemli. Mesela havuzlar ortak kullanım alanları değil mi? Aman aman diyelim. Özellikle mikrop vesaire hastalık kapmamak için onları çok temiz kullanmamız lazım. Parklar en sevdiğimiz yerlerden bir tanesi herhalde bence. Dolayısıyla parklarımızı yine oradaki özellikle oyuncaklarımızı kırmamalıyız, sağlam bırakmalıyız ve güzel bir şekilde oyunumuzu oynayıp temiz bir şekilde ayrılmalıyız. Asansör, bunu söylemiştik. Hoppa. Bir de tuvaletler. Tuvaletler her yerde olabilir. Evimizde değil mi? Olabilir değil, hatta oluyor. Tuvaletler evimizde, AVM'lerde, parkların yanında bile, hatta dışarılarda bile, yürüyüş alanlarında bile oluyor. Dolayısıyla ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Gerçekten hijyen çok önemli. Hasta olmamamız için temiz bırakmamız gerekiyor demeliyiz. Hemen nereye gidiyoruz? Dikkat edelim. Ortak kullanım alanlarındaki bazı kirlilik ve çöpler bulaşıcı hastalıklara neden olabilmektedir. Allah korusun diyoruz. Çöp atık alanları sinek ve benzeri canlıları kendisine çekerek hastalıkların çevreye yayılmasına neden olmaktadır. İşte bu yüzden temiz olmalıyız. Çöplerimizi öyle yerlere atıp bırakmamalıyız, değil mi? Ya da hapşırırken ya da öksürürken ağzımızı mutlaka kapatmalıyız. Özellikle bu alanlarda, çünkü kapalı alanlar oluyor sevgili arkadaşlar. Mikroplar hızlı bir şekilde yayılmasın. Ortak kullanım alanlarını herkesin sağlığı için ne kullanmalıyız? Tabii ki de temiz kullanmalıyız. Buna dikkat edersek her şey yolunda zaten sevgili arkadaşlar. Merak etmeyin. Yıldızlı soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisini yaparsak ortak kullanım alanlarındaki tuvalet temizliğine dikkat etmiş oluruz. Ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Kesinlikle kesinlikle. Evet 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 evet. Bir sürü tik attık. Çöplerimizi yere atabiliriz. Hayır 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 hayır. Hayır. Bir sürü çarpı attık. Sifonu çekmeyi unutmak. Hayır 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 hayır. Ne yapıyoruz? Sakın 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 sakın. Tuvalet kapısını çalmayı unutmak. Hayır. Unutursak ne olur sevgili arkadaşlar? Olmaz. Sadece ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Doğru cevabı kapmış olduk. Nereye gidiyoruz? Değerlendirmeli soruya. Aşağıdaki ortak kullanım alanlarının hangisi kurallara uygundur? <gasps> Masaların altı hep çöp. O halbuki çöp kutusu var burada. Maalesef. Tuvaletler gayet temiz duruyor. Doğru. Parklar gayet temiz duruyor. <gasps> Okul bahçesindeki bu çöpler ne? Olmaz sevgili arkadaşlar. Bir sinema salonu var. Bundan da bahsedelim lütfen. Çok önemli. Sinemalarda kesinlikle ama kesinlikle yediğimiz, içtiğimiz içeceklerin kaplarını yerlere bırakmıyoruz. Çöpleri atmayı unutmayalım diyoruz. Ama burası tertemiz. Sevgili Tonguç bir asansöre çöp atıyor. Oraya başkası girmeyecek mi Tonguç? Girecek tabii ki de. Oraya pis burası ne olur? Midesi bulanabilir, hastalık kapabilir. Çöpler çok uzun süre durabilir. Belki asansör temizleyecek çok fazla sık gelen bir kişi yoktur. Dolayısıyla aman dikkat diyelim.
Nereye gidiyoruz? Öğrendiklerimiz. Bizler bugün ne öğrendik sevgili arkadaşlar? Evdeki ve okuldaki sorumluluklarımızın neler olduğunu öğrendik mi? Öğrendik cepte. Ortak kullanım alanlarımızı öğrendik mi? Öğrendik cepte. Gerçekten bu derste güzel şeyler konuştuk. Özellikle sorumluluklarımızın paylaşılması bizim için çok önemliydi. Bir de ortak kullanım alanlarımızdaki temizlik gerçekten ama gerçekten çok önemli sevgili arkadaşlar. Yani temizlik, hijyen, bilinçli olma, kurallara uyma hem kendi sağlığımız açısından hem de bizden sonra o alanı kullanacak arkadaşlarımızın sağlığı açısından çok önemli. Lütfen dikkat edelim diyoruz. Evet, nereye gidiyoruz sizleri bekletmeden? Biraz bekletelim, heyecanlandıralım. Ne dersiniz? Ödüllü soruya. Dım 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 ta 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 tam. Nereye gittik? Evdeki sorumluluklara örnekler verebilir misiniz? Evet, evdeki sorumluluklarımızdan böyle güzel örnekler istiyoruz sizlerden. Hatta biraz böyle işleri zorlaştıralım, ne dersiniz? Bu dersimizde evdeki sorumluluklarımızın hangisinden bahsetmedik mesela? Onlara örnekler verirseniz hem de böyle güzel aklımıza örnekler gelmiş olur diyoruz sevgili arkadaşlar. Dersimizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz kocaman bir aile olmak istediğimiz için bizden haberdar olmayan arkadaşlarımıza söylersiniz. Onlar da kanalımıza abone olup katılırsa çok mutlu oluruz diyoruz. Sizleri kocaman öpüyoruz. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.